Evet, bugün günlerden e, otuz bir Kasım,
<coughs> Bekle. Bugün günlerden bir Kasım Cumhur yirmi üç Nisan Cumhuriyet Bayramımız.
yirmi dokuz Ekim.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız. O yüzden ben de bu bayramı kutlayarak bir şarkı söylüyorum. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Altın
Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. <clears throat> Neydi?
bozulmuş.
Bozulmuş düşmanlar yar gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yar gibi kaçar. Al, yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Aldın yazılacak mücevher taşa. Yaşa.
Oley.
İzmir'in dağlarında bombalar patlar. İzmir'in dağlarında bombalar patlar. Şe- şehit olanlarımız askerlerimizdir. Askerlerimiz çok önemlidir. Askerlerimiz bizim için çok önemlidir.
Vatanımızı koruyorlar değil mi oğlum?
Vatanımızı koruyorlar. Bizim için mezara giriyorlar.
Oy, inşallah büyüyünce sen de asker olacaksın vatanımız için.